Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki simyacıların çoğu keşifleri beslenme, barınma, korunma gibi yaşamsal ihtiyaçları giderme arayışları sonucu ortaya çıkmıştır. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi bu duruma örnek olarak verilemez diye sorulmuş. Şimdi A şıkkına baktığımızda hayvan derilerini işleyerek kıyafet, ayakkabı ve çadır gibi eşyaları yapmaları. Evet, bakın burada barınma ve korunmak için nedir? Hayvan derilerini kullanmışlar. O zaman bu durum örnek olarak verilebilir. B şıkkına baktığımızda sert taşları kullanarak yapılan av aletlerinin, metallerin ve alaşımların bulunmasıyla daha sağlam ve kullanışlı hale getirmeleri. Evet, burada da nedir? Amaç beslenme. Beslenme için metaller ve alaşımları, alaşım dediğimizde metal metal homojen karışımlardır. Bunları kullanmışlar. Bu da örnek olarak verilebilir. C şıkkına baktığımızda nane, maydanoz, safran, rezene, adaçayı gibi bitkileri hastalıkların tedavisinde kullanmaları. Evet, yine burada hastalıklardan korunmak için ne yapmışlar? Bitkileri kullanmışlar. O zaman yani bu da bir yaşamsal ihtiyaçtır sonuçta. Bunu da örnek olarak verebiliriz. D şıkkına baktığımızda yiyecekleri saklamak ve pişirmek için kil ve çamurdan kaplar yapmaları. Bakın bu da yine nedir? Beslenme için kap yapmaları. Bu da örnek olarak verilebilir. E şıkkına baktığımızda sonsuz zenginliğe ulaşmak için felsefe taşını keşfetmeleri. Bakın böyle bir taş olduğunu düşünüyorlar. Bu taşı bulurlarsa deneylerinde kullanıp değersiz metalleri altına çevireceğini düşünüyorlar ama böyle bir şey keşfetmişler midir? Hayır. E şıkkı o zaman yanlıştır. Örnek olarak verilemez. Burada cevap E şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki kimya bölümünden mezun olan bir kişi verilen alanlardan hangilerinde çalışabilir demiş. Deterjan fabrikası demiş. Evet, deterjan fabrikasında çalışabilir. Sonuçta nedir? Deterjan içerisinde kimyasallar var. Bunlarla ilgili çalışmalar yapabilir. Biyokimya laboratuvarı diyor. Evet, yine biyokimya laboratuvarında analiz kısmında çalışabilir. Petrol endüstrisinde diyor. Yine petrolün çıkarılması, ayrıştırılması bunlar nedir? Kimya bilimiyle alakalıdır. O zaman burada cevap E şıkkı, yani hepsidir. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki maden filizlerinden metal ve alaşımlarını elde etme, saflaştırma, endüstrinin istediği ham madde haline getirme gibi çalışmaları yapan meslek dalı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Evet, burada maden filizlerinden metal elde ediyoruz ve bu metalleri alaşım, yani metal metal homojen karışımlardan bahsediyoruz. Ya da işte bunları işleme, saflaştırma gibi olay nedir? Metal işleme mühendisliği olan metalürji mühendisliğidir. Yani burada cevap D şıkkı olacaktır.
Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki X ve Y tanecikleri için verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Evet, bakın X'te aynı tür atomlar var. Y'de ise nedir? Burada bakın farklı bir atom, burada da farklı atomlar var. O zaman diyor ki her ikisi saf ve homojendir. Bu maddemiz element. Aynı cins atomlardan oluşmuş maddemiz, bu ise bileşiktir. O zaman element ve bileşik saftır. Birinci ifademiz doğrudur. X element Y bileşik molekülüdür diyor. Evet, bu da doğrudur. Bu iki tane nedir? İki ya da daha fazla atomun birbirine kovalent bağlarla bağlanması yani element molekülü, bu ise farklı tür atomlardan oluşan bir bileşik molekülüdür. Y farklı cins atomlar diyor. Evet, Y'de farklı cins atomlar var. Aynı cins moleküllerden oluşur diyor. Evet, bakın bu da doğrudur. Mesela su örneğini verebiliriz. Bakın su mesela şu şekilde. Şimdi içerisindeki atomlar farklı ama molekül olarak düşünürsek bu iki molekül birbirinin aynısıdır. O zaman bu ifademiz de doğrudur. Burada cevap E şıkkı, yani hepsidir. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi tek çeşit atom içeren çok atomlu bir kimyasal madde diyor. Bakın tek çeşit atom dediği element olması lazım. Ama içerisinde çok atom, yani moleküler bir element olması lazım. Yani şöyle söyleyeyim, altındaki sayı 2 ya da daha fazla olması gerekir. Şimdi zaç yağı denmiş. Zaç yağı sülfürik asittir. İçerisinde farklı tür atomlar olan bir bileşiktir. Ozon gazı diyor. Evet, ozon dediğimiz O3 şeklinde gösteriliyor. Bakın aynı cins, yani tek çeşit element var, oksijen var ve içerisindeki sayı 3 olduğu için o zaman aradığımız cevap B şıkkındadır. Diğer şıklarımızı da incelersek kezzap, nitrik asittir. Evet, formülü şu şekilde farklı cins atomlardan oluşur. Su, dihidrojen monoksittir, yine farklı cins atomlardan oluşur. Şimdi bakır da aynı cins atomlardan oluşur ama içerisinde çok atom yok. Yani şuradaki sayı 1 olduğu için monoatomik bir maddedir. O zaman burada cevap B şıkkıdır. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki element ve bileşiklerle ilgili verilenlerden hangileri her ikisi için ortak olan özelliklerden değildir denilmiş. Bakın şöyle diyelim, hem element hem bileşik var. Element ve bileşik saf maddedir. Bu ikisi için ortaktır. Çünkü saf maddeleri ikiye ayırıyoruz. Element ve bileşik, saf olmayan maddemiz ise karışımdır. Bileşenler arasında sabit bir oran bulunur diyor. Yani bileşenler arasında sabit bir oran bulunan bileşiktir. Ama elementler için böyle bir ifade yoktur. O zaman bu ortak değildir. Sabit basınç altında belirli erime ve kaynama noktaları vardır. Bütün saf maddelerin sabit basınç altında belirli erime ve kaynama noktaları vardır. Yine bu ikisi için ortaktır. O zaman burada cevap yalnız 2. O da A şıkkıdır.
Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda çalışma konularına örnek verilen kimya alt dalı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi verilen bilgilerimize baktığımızda hücrelerin temel bileşenleri olan karbonhidrat, yağ, protein gibi organik moleküllerin yapılarını ve miktarlarını inceleme diyor. İkinci bilgide ise kan, idrar gibi canlı organizmalara ait vücut sıvılarını inceleme. Evet, bakın canlılarla ilgili bir çalışma yapıyorsak nedir bu? Biyokimya. Sonuçta canlı kimyası çalışma alanına girer. Cevap D şıkkı olur. 8. sorumuza baktığımızda şöyle bir ifade var. Diyor ki çevre kirliliğini önlemek amacıyla doğada tamamen çözünebilecek plastik malzeme üretimi yapmak isteyen bir kimyacının uzmanlık alanı aşağıda verilen kimya alt dallarının hangisi olmalıdır denilmiş. Evet, plastik bir polimer maddedir. Yani burada aradığımız cevap polimer kimyasıdır. C şıkkıdır. Diğer şıklarımızda istiyorsanız şöyle bir inceleyelim. Bakın biyokimya canlılarda meydana gelen ya da canlı vücudunda bulunan maddeleri inceleyen kimya alt disiplinidir. Anorganik kimya organik olmayan, yani karbon temelli olmayan bileşikleri inceleyen, işte bunlar asitler, bazlar, tuzlar, mineraller gibi bunları inceler. Analitik kimya bir maddenin içerisinde bulunan maddeleri ne yapar? Ne kadar var ve hangi maddeler var? Yani nitel ve nicel olarak analiz eder. Fizikokimya da bir olayda bu olaya eşlik eden ısıyı, hızı inceleyen kimya alt disiplindir. Yani burada tekrar söylüyoruz, plastik bir polimer maddedir. Cevap C şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki laboratuvar malzemelerden hangisi az miktarda da sıvıların hassas ölçümlerini yapmak veya başka bir kaba aktarmak için kullanılır demiş. Evet, burada aradığımız cevap pipettir. Çünkü pipet nedir? İşte sıvılar üstünde dereceleri vardır. Hatta bunların elektronik olanları da vardır. Kaç milim alacaksanız onun göre ayarlarsınız ve sıvıyı o şekilde alırsınız. Başka bir kaba aktarırsınız. Yani burada aradığınız cevap C şıkkıdır. Balon joje dediğimiz, evet, şöyle şu boyun kısmı uzun olan bir cam kaptan bahsediyoruz. Isıtmada ya da malzeme saklamada, kimyasal saklamada kullanıyoruz. Büret dediğimiz titrasyon yönteminde kullandığımız alt tarafı şöyle musluklu olan bir kaptır. Beher glass dediğimiz çözelti hazırlamak için, karıştırmak için kullanılan. Spatül de kaşık olarak düşünebilirsiniz. Yani kaşığa benziyor. Şu tarafı biraz daha şu şekilde maddeleri ezmeye yarıyor. Bu da maddeleri alıp başka kaba, yani kaşık mantığıyla düşünebilirsiniz. Yani burada aradığınız cevap C şıkkıdır.
10. sorumuza baktığımızda diyor ki bazı bileşiklere ait yaygın adlar yukarıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki formüllere sahip bileşiklerden hangisinin yaygın adı yukarıda yer almamıştır denilmiş. Evet, birinci yargımızda amonyak denilmiş. Amonyağın formülü şu şekildedir. Yani bu C'ye denk gelir. Sofra tuzu dediğimiz sodyum klorürdür. O zaman o da D şıkkında var. Potas kostik dediğimiz potasyum hidroksittir. E şıkkında görüyoruz. Zaç yağı dediğimizde sülfürik asittir. B şıkkında görüyoruz. O zaman burada A şıkkı açıkta kalır. Zaten bu maddemizin de yaygın adı nedir? Tuz ruhudur. Yani cevap A şıkkıdır. 11. sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki uygarlıklardan kaç tanesinin simya döneminden başlayarak kimya bilimine katkıları olduğu söylenebilir denilmiş. Yani verilen yargılara baktığımızda Mezopotamya, Mısır, Çin, Orta Asya, Hint ve İslam demiş. Buradaki verilen bütün yargılardaki uygarlıklar hem simya döneminde hem de kimya döneminde çalışmalar olduğu için burada cevap hepsidir. Yani E şıkkıdır. 12. sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıda verilen maddelerden hangisi çevreye zararlı kimyasallardan değildir denilmiş. Şimdi A şıkkında kurşun, civa, kadmiyum demiş. Bunlar ağır metallerdir. Hem toprak için hem de su için zararlıdır. Onun için zararlı bir madde. Kuş gübresi diyor. Kuş gübresi organik bir maddedir. Doğal gübre olarak düşünebilirsiniz. Çevreye herhangi bir zararı yok. Yani aradığınız cevap aslında B şıkkıdır. Tarım ilaçları yine içerisinde kimyasal maddeler var. Sonuçta bu kimyasallar hem toprağa hem de suya karıştığında çevre kirliliğine neden olurlar. Deterjanlar petrol türevleri maddelerdir. Bunlar da yine hem suyu hem de suyun geçtiği yerdeki toprak kirliliğine neden olurlar. Radyoaktif atıklar diyor. Yine bunlar da nedir? Radyasyon yaydıkları için çevreye zararlı maddelerdendir. O zaman burada tekrar belirtelim ki cevap B şıkkıdır.